Naci Bey ve Fatoş Hanım merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkür ederiz.
Ee, şimdi öncelikle İzmir bölümünde bizi ağırladığınız için çok teşekkür ederim. Ee, şimdi buraya gelmek isteyenler, Sığacık'a gelmek isteyenler ve burada konaklamak isteyenler için otelimizi anlatacağız ama öncelikle otelimiz tam olarak nerede?
Biz teşekkür ederiz. İzmir Seferihisar Sığacık bölgesinde deniz kenarındayız.
Hı hı.
Ege bölgesinin en güzel noktalarından birisi.
Hı hı.
Ee, Teos Antik Kent denilen e, çok eski bir yerleşim alanı bölgesinde olup daha çok sakin e, tatil yapmak isteyenlerin tercih ettikleri bir nokta burası.
Kale içindeyiz.
Kale içindeyiz.
Hı hı.
Evet.
Otelimizden biraz bahsedelim Fatoş Hanım. Nasıl bir otel, özelliklerine, kaç odası var, neler sunuyoruz misafirlerimize?
E, otelimiz de bu kale içindeki birçok yapı gibi çok eski. E, yıllar öncesinde yapılmış bir yapı. Biz bunu restore ederek, yani dokusunu bozmadan koruyarak, restore ederek e, misafirlerimize hizmete açtık.
Hı hı. Hizmeti açtık, evet.
dokuz odalı e, otelimiz.
Hı hı.
E, odalarımız gene buranın dokusunu e, yansıtmak için e, dizayn edildi. E, eşim ve ben tarafından e, e, dizayn edildi.
Hı hı.
E, kendi hayallerimizi aslında e, buranın dokusunu uydurarak yansıttık.
Hı hı.
E, her şeye severek dokunduk, severek yaptık.
Kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz?
E, toplamda dokuz odamız var. E, on sekiz ile yirmi arasında e, ağırlıyoruz.
Hı. Çok teşekkür ederiz. Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederiz. Biz
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Evet sevgili seyirciler, programımız bu güzellikte devam ediyor.